Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün nereye gidiyoruz?
Terseve.
Evet. Haydi gidiyoruz biz.
Bye bye. Bunlar gerçek mi?
Bunlar gerçek mi?
Bak bakalım gerçek mi?
Anne oraya gidelim.
Nereye gidiyoruz? Hadi gidin bakalım. Nereymiş burası?
Anne şimdi bu ters.
Aynen.
Ne varmış orada ters?
Kötü kokar burası.
<laughs>
Ay yatak oldu bile.
Aa, yatak tersmiş. Emoş, nasıl yatacağız?
Orada nasıl çişimizi yapacağız?
Gerçekmiş. Ben yaparım. <laughs> Ben de bir şeyler yaparım.
Çocuk haklı.
Yani.
Ama güzel.
Makine orada.
Makineye çamaşır atın. <laughs>
Çamaşır yok yapalım.
O. Aa, ayna bile ters. Gel.
Aynayı mı?
Ama Eboş için ideal. Değil mi?
Aynayı nasıl ters yapmışlar ya?
Al bak.
Aynen ters yüzü yok ki.
<laughs>
Hadi çıkın. Ya bak.
Bu ayna nasıl yere düşüyor? Ben hala şaşırıyorum.
Kızım yukarıya montaj ediyorlar.
Hadi şimdi odaya gidelim. Aa, bu kapı da tersmiş.
Aa evet, evin kapısı da tersmiş.
Hadi şimdi
Bu ışık kırmızı.
kızın odasına gidelim.
Burada. O çocuk odası burada.
Ha, hayır, kız odası burası değil ki. Orası erkek odası.
Kızı.
Kız odası yokmuş burada. Sadece erkek odası varmış.
Anne.
Ama anne şu kitapları gerçek sandım.
Efendim.
Yapıştırma mı?
Ben bu masayı gerçek
Bunlar yapıştırma mı?
Hı hı.
Evet, yapıştırma.
Telefon bile var.
Aa. Bu da evin düz hali sanırım.
Hmm.
He, bu böyle çekilmiş, sonra düzeltilmiş.
Evet.
Terlik bile orada.
Size yemek hazırlayayım mı diyeceğim ama tezgah çok ters yerde. <laughs>
<laughs> Güzel espri.
Anne, bu giyecek varmış.
Efendim. Hmm.
Anne bunlar gerçek mi?
Evet kızım, hepsi gerçek.
Acaba dokunsam.
Bakın.
Hadi gidin odanızı toplayın.
Oyuncak yok ki toplayalım.
<laughs> Oda ters. Erdal şu süpürgeyle evi süpürebilirim diyecektim ama
Süpürge çok ters yerde.
ev çok ters yerde.
Ama süpürge de ters yerde. Ama nasıl gerçek gibi yapmışlar ama gerçek değil hepsi.
Bakın. Pencere bile ters.
Pencere bile ters mi?
Klima bile ters.
Evet. Hadi şimdi.
Ama burası düz gösteriyor.
Hadi.
Nereye gidiyoruz?
Ama şimdi.
Resimler çekeceğiz.
Buraya geliyorum.
Ay ben telefon...
Hmm, yapacağım onu.
Aa, anne telefonum senin çantadaydı.
İstiyor musun?
Olur, resim çekeceğim.
Tamam, ben çekeceğim birazdan.
Yatak çok ters aldığı için ben de burada yatarım.
<laughs> Yavaş, ne yapıyorsun?
Mantıklı.
Hayır, kendim.
Bu tabloyu görmek için ters. Çok güzel.
Bu sallanıyor mu?
Sallanmıyordu.
Aa, ama bu kapı ters.
Ama terliklere yetişemiyorum.
Evet. <laughs> Evin terlikleri yukarıda kalmış yeri.
Hmm.
Bir de içinde çivi var bunun.
<laughs> E, öyle monte ediyorlar ya kızım.
Aa, bakın bebek var burada, bebek. Annesi bile.
Erdal, bize ne hazırlayacaksın yemek olarak? <laughs>
Ters mi hazırlayacağız?
Tavanda uyuyan benim. Yani burası benim yatağım.
Hadi.
Evde yatacak yer bulamadılar.
Tamam mı?
<laughs>
Bak köpek bile burada.
Ne var? Ben de şuraya tavana yatarım.
Evet, e boş köpekçik yukarıda kalmış.
Abi aa salon. Ve terlikleri de yerde. Pardon, ter, terlikleri de tavanda.
Erdal, şurada oturup yiyip içelim,
O baksana.
Bir şey soracağım.
iki dışarı manzarasını izleyelim.
Telefon sahte olmalı çünkü telefon oraya monteleyemez.
Bence burada yiyip içebilirsin. Bak hazırlamışlar.
Aa evet.
<laughs>
Sofra hazır, hadi yemek yiyoruz. <laughs>
Eh, ama çatala ya da bıçağa boyum yetmiyor.
Am nam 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 nam. Hepsini ben yedim.
Ama kolaya yetiyor, yok yetmiyormuş.
Kolayı da ben yedim.
Kolayı birisi sıkmış. <laughs> Bak, kolanın şekli şemal değişmiş.
Ben içtim onu da.
Sen mi içtin onu da?
Bu ne ya? Jöle mi bu?
Yumurta.
Onu da içtim.
Jöleden yapmışlar ama.
Onu da içtim.
Onda mı içtin?
Evet. Hepsini ben yedim.
Evimizin kapısı ters.
Ben ben ananas bakayım.
Bir tek mayonez düz orada bak. Erdal, mayonez düz.
Aa evet.
<laughs> Yavaş.
Tavanda olduğumuzu.
Tavanda olduğumuzun. <laughs>
Bunun içinde varmış da.
Aa
Erdal stok şart.
Evet. Bakalım dünyaya açılan kapımıza.
Bu bile ters. Bunu bile düşün.
Şeydir, açılmaz. Ben size demedim mi ayakkabılarınızı portmantoya kaldırın diye. Erdal oynama kapıyla.
Yok ki. Ama çok büyük.
<laughs>
Diyor bile.
Kimse gelmemiş, kapatın kapıyı. Ev soğuyacak.
Kapı çaldı ama kim çaldı bilmiyorum. Büyük ihtimal çalıp kaçtılar. Kaçamadılar çünkü ters.
Tersine düşün Erdal. <laughs>
Hadi.
Bunun, bunun perdeleri kapatamıyoruz çünkü perdeler yapışmış yukarı.
Hadi.
Ve bir şey dikkatimi çekti.
Şimdi.
Her odada niye poşet var?
Anne. Anne odana git.
Poşet, poşet, poşet.
Topla.
Poşet, poşet.
Sen git odanı topla.
Sen topla bir kere.
Her yerde çanta poşet var.
Alışverişi çok seviyormuş bu aile. <laughs>
Aynen.
Hadi odanı topla.
Bu ben olabilirim.
Aa bak.
Ver biraz da ben seni çekeyim geç.
Adam topla bir.
Barbie var.
Anne bak.
Bak senin kitabını okuyup buraya kaldır dedim, kitabı hep mahvetmişsin. <laughs> Hiç olmadı.
Oldu oldu.
Ben size demedim mi bilgisayar başında abur cubur yemeyin diye.
Ah, anne. Anne Barbie orada kalmış, alsana.
Alamam annem, o yukarıda kalmış.
Sen al. Babam alsın o zaman.
Bak hep böyle odanız derli toplu düzenli olsun. Ne güzel bak eşya yok. <laughs> Erdal hayattaki en düzgün ev olabilir.
Böyle bir daha.
Evet.
Wow.
Hadi ben uyuyorum, iyi geceler.
Çiçek varmış.
Buraya gel Selen. Sana demedim mi eşyalarını yere atma diye.
Geliyorum.
Bak okuldan geldim eşyalarını yere atmışsın.
Bir de bir de bunlar bir erkek eşyası, ben kızım. Biraz bu mantık.
Hadi.
Ben yatıyorum.
Bebek bebek bebek.
Eboş gel kucağıma.
Hadi iyi geceler. Uykum geldi.
Eboş'u yatıramıyoruz. Eboş. <laughs>
Ay. Anne Barbie'ma.
Alamayız bari.
Niye?
Benim de boyum yetmiyor yeter.
Benim değil o. Bir dakika. Eteğim açılmış. O açıldı.
Selen, bu kitabın hali ne? Sen gitti.
Zıplama kız.
Ben ben yapıyorum.
Bu kitabın hali ne?
<laughs>
Oo Barbie.
Hadi dişlerinizi fırçalayıp yatağa.
Tamam.
Yürü. Yallah.
Bir de diş fırçası yok. Sadece diş macunu var.
Diş fırçasını o zaman evde unuttuk.
E, ev ya burası.
<laughs> Değil mi?
İlk Barbie alsaydık istersen.
Diş macunu var.
Erdal bana hediye almışsın. <laughs>
Evet, sürpriz yapmıştım.
Hiç normalde yaptığın şeyler değildi. Neden öyle bir şey yaptın?
Sürpriz yaptım, evet.
<laughs> Değil mi?
Ben yapayım.
Selen'le Selin'in küçüklüğü demek isterdim. <laughs> Ama ikisi aynı yaşta büyük ihtimal.
Hadi ben yapayım.
Aa, bu si- sifon gerçek mi?
Bilmiyorum, basma. Bir de kafamızı aşağı su inmiyor.
Beni izlemeyin.
Aa, Eboş banyodaymış.
Bakmadım. Çamaşır makinesini e, çalıştıramıyorum. Düğmeye boyum yetmiyor. O yüzden çalıştıracağım. Her yerde tablo var, burada tablo yok.
O zaman biz videomuzu bitirelim.
Git şunları.
Evet, biz videonun sonuna geldik.
Selen sen de burada yatarsın.
Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hadi.
Selen sen de burada yatarsın.
Görüşürüz. Hoşçakalın.